Bizlerin yanında olursa inanın biz de her zaman onların yanında olur ve onlara sahip çıkarız. Biz kesinlikle, siz çok iyi biliyorsunuz, ortalıyız. Yani burada bir orta milliyetçiliği anlaşılmasın. Ben Çankırı adına çalışan bir insanım. Orta Dernekler Birliği'ni İstanbul'da kurarken bile sizi aradık. Biz sizi mütevelli heyet başkanı olarak listemizin başına yazdık. Ve şu anda da o isim hala Orta Dernekler Birliği'nin en başında durmakta. Yani biz yaptığımız hiçbir işi sizlerle istişare etmeden yapmıyoruz. Aslında sizlerle görüşüyoruz ama belli kopukluklar mı oluyor, ne oluyor bunu bilemiyoruz tabii. İnşallah bundan sonra daha sıkı istişareli olarak bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Peki ben sözlerime son vermek istiyorum ama diğer arkadaşlar da bilmiyorum sizin vaktiniz nasıl? Derdi olanlar dertlerini anlatabilirse memnun olurum.
Ya 2 dakika buradan söyleyeyim 2 tane
Çok teşekkür ediyorum.
Abi 2 dakika.
Masalarda telefonlarını unutan varmış. Onun için dikkat edin. Şimdi önceden söz hakkı verdik ama söz almadınız.
Abi bir itirazımız var da. Yok almadım, ben sonradan öğrendim. Bağırdılar.
Almadınız. Şimdi Sayın Filiz'e söz vereceğim.
2 dakika başka konu.
Milletvekilimiz, müsaade eder misiniz? 2 dakika.
2 dakika bir itirazımız var. 2 dakika sürüyor. Adım Selahattin Erdoğan. Şimdi vekillerimiz ortaya yatırımlarını anlatıyor ama ben hayretler içindeyim. Yani ortaya hapishane yapacakmış, termik santral yapılacakmış ve maalesef bu ortalıların bir kısmı size yani ayıp oluyor diye mi alkışlıyorlar bilmiyorum ama yazıklar olsun diyorum ben. Yani bunlar bir yatırım değildir ki. Bunu normal, legal düşünen, o yani düzgün düşünen, ben kır sakallıyım. Yani düzgün bir düşünen insan böyle bir yatırımı alkışlamaz, karşı çıkar. Ve orta geri kalmış diyorsunuz ya. Böyle yatırımlar alkışlanırsa tabii ki geri kalırız biz. Yani bence ben yazlıkçı dediğiniz kişilerdenim. Yani cenazeden cenazeye yazın gidiyorum. Eğer ortada böyle pis sanayi, duman sanayi ve karışık halk, kozmopolit halkı göreyim ben o zaman da gitmem. Yani ortanın güzelliği şu anda doğallığında. Pardon?
Meslek neydi?
İnşaat mühendisiyim ben.
Ankara'da mı İstanbul'da?
Ankara'dayım, sanayiciyim.
Ne iş yaptınız anlat. Ne iş yaptınız?
Hayır ya,
Yani ortaya gidecekse dumansız, çevreyi bozmayacak, hatta o ortanın ve oradaki bizim insanımızın yapısını da bozmayacak yatırımlarla gitmeniz lazım. Yani yazıktır, ortanın zaten hiçbir şeysi yok. Bir de oraya termik santral kurun, bir de hapishane koyun. Yani bunlar yatırım mıdır yoksa başkasının kabul etmediği şeyler ortaya mı yükleniyor?
Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yani en azından alkışlamayalım bari ya. Yazıktır ya. Ben de ortalıyım, ben utanıyorum yani bu. Yani hapishane gelecekmiş, alkışlıyoruz. Termik santral geliyormuş, alkışlıyoruz. Ortanın bir havası var. Bir havası var. Onda termik santral bozulunca, bozarsa siz ne yapacaksınız bilmiyorum ki. Oraya büyük sanayi gelmeyecek. Zaten şu anda ortanın ve benim orayı sevdiğimin tek nedeni her yerde sanayi, işçi vesaire var. Ve bu orta ne istiyor bu sanayi çekmekten onu anlamıyorum. Derdi nedir? Yani aç insanlar mı var orada? Yani oraya gitsin tavuk çiftliği yapsın. Bugün Afyon, Çorum çiftliklerle ayakta duruyor. Yani niye dumanlı sanayi ve çevreyi bozuyoruz?
Bir dakika. Ben ortada esnaf odası başkanıyım. Bak yanlış düşünüyorsun abi.
Evet.
Şu anda esnaflardan siftah yapmadan dükkan kilitleyip gidenler var. Ben yeni iş yerimi kapattım.
Evet.
İki tane iş yerim vardı, kapattım.
Evet.
Sen yanlış düşünüyorsun lütfen.
Yani şimdi yani ben söylemek istemedim bunu.
Ortada hayır bak.
Yani orada 4 tane esnaf diye söylemiyorum.
Şimdi ama şimdi söylüyorsun.
Yani oraya hapishane gelecek, onların ziyaretçileri vesaireler, oradaki esnafın 4 veya 40 tane esnafın normal rantiyesini biraz yükseltecek diye koca ortayı nasıl feda edebiliriz?
Ben abi bir şey ben tamam görüşüne saygılıyız ama şu an ortada sıkıntı çok.
Bak güzel hemşerim. Biz bunları söylerken hangi gerekçeyle söylediğimizi
Neyse ben kendi görüşlerimi söylüyorum. Yanlış olabilir. Ama alkışlanmasın. Bu tip yatırım dünyanın hiçbir yerinde demeyeyim.
Yılda kaç gün kalıyorsun sevgili hemşerim?
Herkes o klasik lafı söylüyor. Bilmeyen her yerde yutturuluyor bu yatırım.
Sevgili hemşerim, yıllık kaç gün kalıyorsun mesela?
Ben kalmıyorum, gidiyorum, geliyorum.
O zaman neyin hesabını yapıyorsun güzel hemşerim?
Güzel gördüğüm tek şeyi, doğallığı onu da bozuyorsunuz diyorum. Ben dışarıdan gördüğüm. Teşekkür ediyorum. Ben de öyle kabul ediyorum. Yoksa ben ortalıyım.